Efendim merhaba. Bugünkü okumamızda hanımefendi otuz üç yaşında iki elini de iyi kullandığını, sağ elinin biraz daha iyi olduğunu belirtti. O yüzden değerlendirmelerde sol elde biraz önem kazanıyor tabii ki. Hayatında son dönemlerde çok fazla olumsuzluklar yaşadığını, iş hayatıyla ilgili, özel hayatıyla ilgili, kendi ailesiyle ilgili durumlarının olduğunu belirtti. Okumaya geçelim. El yapısına baktığımızda köşeli sayılabilecek bir el. Parmakların boyutu da ince uzun gibi görünse de el boyutundan fazla uzun değil. Daha çok özellikle akıl çizgisinin düz olmasıyla pratik bir yapıda olabileceğini söyleyebiliriz. Şimdi burada en önemli kısım akıl çizgisinin durumu. Kalp çizgisiyle karşılaştırma yaptığımızda görüyorsunuz kalp çizgimiz elde çok büyük kısmı kaplıyor görüyorsunuz ve akıl çizgimiz çok zayıf kalıyor bunun yanında. Şöyle geliyor ve şöyle giden bir dal var ve karışan stres çizgisi var bunun içine, şöyle devam ediyor. Şurada iki çizgi bir kanalda devam ediyor. Ben biraz tam üstüne çizmedim ama anladınız demek istediğimi. Yani şu bölümde iki çizgi bir arada. Akıl çizgimiz şöyle geliyor ve şöyle bir durumu var. Şuradan şöyle yukarı doğru giden bir durumu var. Ele bakıldığında normalde akıl çizgimiz şöyle bir çizgi çektiğimizde burayı geçmesi gerekiyor. Fotoğrafa bakıldığında şuralarda sonlanıyor. Yani bu noktaya gelmeden bir zayıflama durumu var görüyorsunuz burada. Yani şu şekilde bitişler var burada. Ve sonrasında şuradan yine bir çizgi daha buradan beliriyor. Şöyle bir çizgimiz yukarıya doğru yöneliyor. Bu biraz kader çizgisi gibi olarak da düşünülebilir. Ve yönü Jüpiter. Bu iyi bir çizgi sayılabilir. Kendisinin özellikle şu çizgiye bakıldığında kırk yaş sonrasında baya bir hırslanacağı ve azim göstereceği anlamına geliyor. Ve bu ayrıca kırk yaşından sonra bazı gelirleri elde etme anlamında da okunabilir. Tabii şimdi diğer durumlara bakacağız. Sol elle karşılaştırdığımızda sol eldeki akıl çizgimiz de çok uzun değil, kısa. Sağ eldeki biraz daha zayıf durumda. Özellikle kalp çizgisiyle karşılaştırdığımızda normalde ne kadar kalp çizgisi varsa o kadar onu destekleyen güçlü. Mesela şu elde şöyle bir akıl çizgimiz olsaydı şununla eşit güçlerde bu daha iyi bir durum, daha iyi bir dengeydi. Böyle olduğu zaman kişi çok fazla duygularıyla kendi hayatını yöneten, hayatını her zaman romantizmin tarafında kaybetmek istemeyen, kolaylıkla gerçekçilikten uzaklaşabilecek yapıda, ne kadar pratik yönde ilerlese de akıl çizgimiz kalp çizgisine göre zayıf ve kader çizgilerimizin birçoğu kalp çizgisine gelmeden zayıflıyor ve hatta sol elde, sol eli de güçlü kendisinin, sol elde akıl çizgisine gelmeden birçok çizgimiz zayıflıyor, incelerek devam ediyor. Bu noktadan sonra incelmeler var. Yani burada zayıfladığı zaman mantık hataları, bunun sebebiyeti tabii ki kalp çizgisinin durumundan dolayı, baskın durumundan dolayı ve çok fedakar birisi gerçekten görüyorsunuz. Yani çok derin büyük bir vişne çatalı var. Çokça arkadaş çevresi var. Geniş bir çevreye işaret ama çok fazla karşı tarafı düşünen, çok fazla empati yapan birisi ve bir ayrılık yaşamış. Hatta hamilelik döneminde çatışmalar başlıyor ve çocuğu doğduktan sonra ayrılık yaşıyor. Mesela şu evliliği yirmi dokuz, yirmi sekiz, otuz yaşlarında olmuş olabilir. Kendisi şu an otuz üç ve bir iki yıl sonra çocuk sahibi oluyor.
Ve sonrasında ayrılıyor. Ayrılık durumunu da şurada ana kader çizgisinin bitmesiyle görüş, görüyoruz. Bu, bu dönemden itibaren hem ayrılık yaşıyor hem kendi anne babasıyla da ailesiyle de arası bozuluyor mesajından anladığım kadarıyla. Ee, ve tabii ki yeni başlangıçlar var devamında. Ama şu dönemler mesela ve şurada da yeni bir çıkış çizgisi var. Bu da şunlar zaten başlangıçlar. Yani bir iki yıl içerisinde tekrar yeni bir başlangıç var. Bu yeni bir evlilik olabilir. İş hayatıyla da ilgili çok fazla sorusu var. Girişimlerde bulunmak istiyor. Yani tek başına bağımsız hareket etmek istiyor. Yeni başlangıçlar ve çıkışlar olacaktır. Şu an onların emeğini, çabasını gösteriyor ve bunun karşılığında bir şekilde bir iki yıl içinde, en fazla üç yıl içerisinde bir dönüşü olacaktır. Kader çizgilerinde de zaten silme yok. Devam ediyor çizgiler. Şöyle bir stres çizgimiz var, görüyorsunuz. Bu dönemlerde bu hamilelik dönemi, çocuk doğmadan önce başlayan stresler hayat çizgisi üzerinde de var. Kader çizgisi üzerinde de var. Yani son iki üç yıl gerçekten zor geçmiş her yönden. Ama iki üç yıl içinde dediğimiz gibi şu güzel bir çıkış çizgimiz var burada ve kader çizgilerimiz de böyle geliyor. Sonra tekrar bir düzelme, bir çıkış kırk yaşlarından sonra var. Bu da Jüpiter'e doğru yöneliyor. Bu Jüpiter'e doğru yönlenmesi, hatta şurada bir çizgimiz daha var. Jüpiter'e doğru yönlenen şu. Şöyle. Burada da şöyle kırık kırık ilerleyen şu şekilde buraya doğru yönlenen çok derin değil çizgiler. Gerçek gözle bakıldığında yine bu tepeye ulaşmıyor ama yönleri orası. Bu da öyle. Mesela bunlar da kalp çizgisinde kesiliyor. Yine duygusal hatalar olabilir. O yönden her zaman dikkat etmesi gerek. Çok fazla karşı tarafı, başka insanları düşünen birisi, kendisinden çok belki de. Hatalar burada olabilir. Bu ikili ilişkilerde, evliliğinde de belki sebep bu olmuş olabilir. Çok fazla fedakarlık yapmak, kendini düşünmeyip bir şekilde kullanılmak anlamına da gelebilir. O yüzden ikili ilişkilerde mesafeyi korumak, tabii ki yardımsever, iyiliksever olmak gerekiyor, merhametli olmak gerekiyor ama bu kendisine zarar veriyor anlaşılan bu yönden bakıldığında. Çok fazlaya kaçılmaması gerekiyor. İş hayatında da çok fazla zorluklar yaşadığını belirtti. Çok fazla olumsuzluk olduğunu söyledi. Şimdi parmak falanjlarına baktığımızda üçüncü falanjlar aslında düzgün. İkinci de iyi ve birinci de iyi. Bir denge var yani. Nitelikler iyi ama ticaret için güçlü Merkür çizgileri gerekiyor. Merkür çizgilerine baktığımızda burada yani bir şey seçim yapılması gerekiyor. Yetenekler, bir şeye karar verilmesi gerekiyor. Mevcut çizgiler var çokça. Çok fazla ilgi alanı, çokça yeteneği vardır mutlaka. Ama e, bir noktaya yoğunlaşması gerek. Bu da zihinsel güçlü olur. O yönden desteklenmezse zihinsel güç tarafından bu yetenek, kabiliyetler ucu sivriltilmez ve e, iş hayatında da sorunlar olabilir ve kafa karışıklıkları, ikilemler olabilir. O yönden e, bu böyle. Şimdi Merkür çizgilerimiz yani çok kötü durumda değil ama dediğimiz gibi bir şekilde bir seçim yapılması gerekiyor. Bu seçimlerle ilgili kafa karışıklığı yaşıyor şu an kendisi. Yani herhalde mevcut denediği işler, kariyer hayatı istediği gibi sonuçlanmadı ve yeni başlangıçlar yapmak istiyor. O da elinde de mevcut zaten yeni başlangıç çizgileri. Hatta yurt dışı ile ilgili soruları da var. Yurt dışı göç ihtimalleri de varmış. Oraya bakıldığında şöyle ayrılan bir çizgimiz var burada bu ihtimal içerisinde ve şöyle çizgiler var.
Ay tepesinden yukarıya doğru giden. Bu da yine aslında e, moralini iyi tutabilen birisi her şeye rağmen. Bunlar da yaşadığı depresyonlar, olumsuzluklar, demoralize durumların çizgisi ama yukarıya doğru çıkanlar daha çok. Bazen bilekten gelenler bunların seyahat çizgisi de olabilir. Göç çizgisi olarak da okunabilir. Buraya bakıldığında burada da çizgimiz var. Bu ihtimaller var, değerlendirilebilir. Yani kendisi için değişiklik yapmak iyidir ki şu an her şey çok kötü gidiyorsa, hem kendi ailesi hem iş hayatı hem evliliği de sonlandıysa mutlaka bir şekilde bir şeyler yapması gerekiyor. Bu başka ülkeye gitmek veyahut da başka şehre göç etmek mantıklı olabilir. Bazen ben genelde yorumlarda derim, erken dönemlerde bozukluklar varsa mesela şurada kendisi için yirmi iki yirmi üç yaşlarına kadar, hatta belki yirmi beşe kadar bir netlik yok, karışık çizgiler var. Erken evlilikler böyle kişiler için iyi değil. Özellikle evlilik çizgileriniz geç döneme oturmuşsa böyle çok net. Aslında evlilik çizgileri çok güzel ama geç dönemde. Kendisi de yaklaşık yirmi sekizlerde tahmin ediyorum. En geç yirmi sekizlerde, belki yirmi beşlerde de evlenmiş olabilir. Böyle durumlarda yani tam hazır olma olmayabilir evlilik hayatı için. Ama ilerleyen dönemlerde özellikle yine kırk yaş sonrası, özellikle şu çizginin de şöyle gelmesiyle daha mantıklı olabilir her şey. Daha güzel fırsatlar geçebilir evlilik adına. Çünkü evlilik çizgisi çok güzel, derin, mutlu olabilir gerçekten. Fikir ayrılıkları da kolaylıkla yaşayacak birisi değil. Çünkü bakıldığında yani karşı tarafı çok önemseyen birisi. Onların görüşlerine, onların hayat tarzına, onlara göre uyum sağlama çok uyumlu birisi olduğu için kolaylıkla böyle fikir ayrılıkları da olmaz. O yüzden problemler burada. O yönden e, bu dönemler biraz daha olgunlaştığı dönemlerde kırk yaş sonrası daha iyi olacaktır kendisi için. Tabii burada biz üç sene içerisinde bir yorum da yaptık. Tabii bu dönemlerde de gerçekleşebilir otuz beş otuz altı yaşlarında. O da yani kırk yaşa yakın sayılabilir veyahut da kırk yaş sonrası için de uygun olabilir o dönemler. Eğer düzgün bir fırsat geçerse, eğer olumlu bir olay olursa bununla ilgili değerlendirilebilir. Şimdi burada kader çizgilerimiz tam anlamıyla istediğimiz şekilde değil. Şöyle giden çizgi var yukarıya doğru giden ama ana hat burada hep akıl çizgisinde kesiliyor. Kalp çizgisinde kesiliyor. Bu işte dediğimiz gibi mantık ve duygusal hatalar olabilir. Bir de bakıldığında mesela ikinci falanj çok uzun baş parmakta. Tam güçlü bir baş parmak ama çok fazla plan projede kalan, harekete geçmekte zorlanabilecek bir durum olabilir. Bu da bu sebepler de yine duygu dünyasıyla alakalı olabilir. Çok fazla duygusal hayatın romantizminde boğulma ve harekete geçmede sorunlar olabilir. O yönden biraz daha hareketlenmek gerekebilir kendisi için. Çok fazla olayların detaylarına kapılmamak gerekiyor. Özellikle iç dünya ile ilgili biraz daha netleştirmek, biraz daha gerçekçi olmak daha faydalı olur. Kader çizgilerimiz bu durumdayken onları destekleyen güneş çizgileri olması gerekiyor. Güneş çizgilerine baktığımızda şöyle birkaç ince çizgimiz var ama çok güçlü çizgiler değil. Ee, o yönden de fark edilmeyle ilgili problemler olabilir. İşini şansa bırakmaması gerek böyle kişilerin. Her zaman sağlamcı olması gerekiyor. Mesela iş ortaklığı yapmak kendisi için uygun olabilir. Tabii ki güveneceği birileri olması gerekiyor. Mesela nasıl biriyle ortaklık olabilir? Akıl çizgisi dümdüz olan ve Merkür çizgisi net bir şekilde yukarıya doğru giden, Güneş çizgisi daha iyi olan birisi olursa mesela ortaklık yaptı veya el şekli de mesela daha gerçekçi yapıda olursa, pratik yönde olursa, romantizmi, duygusallığı ikinci plana atan o kısmı da zaten kendisi tamamlayacaktır bir ortak olarak. Böyle kişilerle iş ortaklığı iyi olabilir. Kendisi için uygun bir yöntem olabilir. Çünkü eksik yönleri var. Onların tamamlanması gerekiyor. Tek başına zor olabilir bunlar. Tabii ki ne kadar elinde bu çizgiler düzgün olsa da bir kişinin kendisine de güven veren birisi olması gerekiyor. Güven konusunda sorun yaşamamaları lazım. Mesela bu el yapısına baktığımızda çok fedakar, yardımsever birisi ya, yardım kuruluşlarında çalışabilir. İnsanlara hizmet edilmesi gereken yerlerde, vakıflar, o, o tür işlerde böyle kişiler çok faydalı olabilir ama öyle bir imkan sağlamak da zor olabilir. O yüzden yine iş hayatında, ticarette bulunması gerekiyor olabilir. Merkür parmağına baktığımızda Merkür parmağımız zayıf değil, güçlü. Bu da birkaç dil öğrenebilir. Yine iletişimle ilgili aslında Merkür çizgilerimiz çokça var burada. Ne kadar buraya kadar ulaşmasa da çokça dikey Merkür çizgisi var burada elinde. Bunlar zamanla ilerleyebilir daha da. Belki ince bir şekilde gidenler vardır burada ama kopmadan ilerleyenler daha da iyi, iyi olabilir kendisi için. Bu yine iletişimle ilgili birden çok dil öğrenme kabiliyeti olabilir. Hafıza olarak da bakıldığında falanjların uzunluğu fena değil ama akıl çizgisi pek desteklemiyor iyi hafızayı. O yüzden zihne iyi gelen gıdalar tüketmesi sağlığı için önemli. Özellikle yaşlılık dönemi için çokça kitap okuması gerekiyor. Tabii çok fazla kendisini yormadan yavaş yavaş ilerleterek daha çok zihin egzersizi, kitap okumak zihin sağlığı için önemli. Psikolojisi de iyi olacaktır. Meditasyon, yoga tarzı şeyler, yani kendisine iyi gelecek tüm alternatif şeyleri denemesi gerekiyor. Zihni için ve vücudu için. Çünkü akıl çizgisinin güçlü olması vücut sağlığı için de önemli. Vücut esnekliğini de iyi hale getirirse, mesela bu çizgi böyle olduğunda omurgayla ilgili, bel fıtığı, boyunla ilgili sorunlar da olabilir, hassasiyetlikler olabilir. O yüzden egzersizler gerekiyor. Yani vücudun esnekliğini arttırması gerekiyor. Bu her yönden hem zihin sağlığı hem vücut sağlığı için iyi olacaktır. Buna özen göstermesi gerek. Şimdi sol ele bakıldığında akıl çizgimiz biraz ayrı görüyorsunuz. Bayağı bir ayrı hatta. Zaten zamanla kendisinin hırslanacağını söylemiştik. Şuradan gelen bir kader çizgisinin buraya doğru yönelmesi, buradaki bazı kader çizgilerinin de şuraya doğru yönelmesiyle Jüpiter'e doğru. Kendisi de bir Jüpiter'li görüyorsunuz. Diğer Jüpiter'lilerle anlaşmakta zorluklar yaşayabilir. Yani emir altına girmek de zor olabilir kendisi için. Çünkü sol el de güçlü olduğunu belirtti kendisinin. Ama sağ ele bakıldığında biraz daha kontrollü. Yani bunu bununla baş edebilir. Büyük bir sorun değil. Jüpiterliği çok baskın olmayabilir. O yüzden pek bir sorun olmaz ortak işlerde özellikle. Ama yine özellikle böyle bir Vishnu çatalıyla Jüpiter'in bazı o egolu durumlarından kendisini kurtarabilir. İyi bir empati yeteneği olduğu için bu Jüpiter'in sadece belki iyi yönlerinden, hırsından, azminden, çalışkanlığından, gönlünden geçen şeyleri elde etmek için çaba gösterebileceğini de söyleyebiliriz. Özellikle mesela sol elde kalp çizgimiz tam Satürn parmağının altında şöyle çizgilerle kademeli şekilde yukarıya doğru basamaklar var, görüyorsunuz. Bu gerçekten maddi konular için de aslında kendisinin hırs, çaba göstereceğini söyleyebiliriz. Maddi konular da önemli. Ama sağ elde bu tamamıyla çok farklı çizgi burada. Büyük bir bölümüyle Jüpiter'den etkileniyor. Aslında gitmesi gereken yere gidiyor. Ama yine yapısal olarak maddi konularda önemsediğini söyleyebiliriz. Bu çizgi biraz Venüs arkasının bir kısmı, hafif şöyle çizgiler var. Zaten demoralize durumları da var. Yine depresif durumlar olabilir. İşte bu akıl çizgisinin de güçlenmesiyle bunlardan da kurtulacaktır. Dediğimiz gibi zihin sağlığına önem vermesi gerekiyor. Kendisine bakması gerekiyor. Çok fazla da başkalarını düşündüğü kadar en azından kendisinde düşünmesi gerekiyor. Şurada baş parmağa baktığımızda bir kanca işareti var. Şu şekilde. Belki bu size iyi görünemeyebilir orada görüntü kaydından. Şöyle bir işaret. Tam kapalı bir kanca ve sonrasında şurada şöyle durumlar var. Şu şekilde ilerliyor. Bu kanca işaretinin burada anlamı bu geçmişte bazı sırların olabileceği, yüzleşmesi gereken sırlar ve bunlardan kurtulması için belki Access Bar, bilinçaltı temizliği gerekebilir. Bu yatırımları yaparsa kendisi için, gelecek için daha faydalı olabilir. Her zamanki gibi en iyi yatırım kendinize olan yatırımdır. Bunları düzeltirse, zihin bilinçaltını temizlerse daha iyi hale gelir her şey. En azından gelecek için iyi bir yatırım olur. Yani bu durumlarla yüzleşip bir an önce kurtulması gerekiyor. Daha iyi olması için her şeyin. Şimdi burada çokça aslında Merkür çizgilerimiz de var şöyle tepenin üzerinde. Burada biraz fotoğraf parlamış ama burada çizgiler çokça. E, bu aslında insanlara fayda sağlayabilecek özellikte olduğunu söyleyebiliriz kendisinin. Zaten Vishnu Çatalı'yla da bu durumdan bahsettik. Tabii bakıldığında bunu destekleyen burada Ring of Solomon'lar da var. Yani bu alanda gerçekten faydalı olabilir. Yani insanlara hizmet, onlara iyi gelebilecek, yani bir hemşirelik olabilir. Yani herhangi bir konu, insanların zihnine hitap edecek, onların duygularına hitap edecek herhangi bir iş, meslek dalı da iyi olabilir. Yani insanlarla çalışması gerekiyor. İnsan psikolojisinin içinde olduğu durumlar o alanlarda faydalı olabilir. Yani fedakarlık gereken işler daha doğrusu. Tabii ki bu fedakarlıkları yaparken kendisine de acımasızlık yapmaması gerekiyor. O yüzden bir dengeyi sağlaması gerekiyor. Eğer dengeyi sağlayabilirse bu alanda çalışabilir. Tabii E, güneş ve kader çizgilerinde çok fazla değişim var. Çok fazla kırılma, tekrar başlama var. Bunlar tabii e, hedeflerle ilerlemede sorunlar olabilir. Hedef değişikliği olabilir sık sık. Sürekli bir yeni başlangıç yapmak zorunda kalabilir. Bu bazen olumlu olabilir hayatında, bazen çok zorlayıcı olabilir. Ama yeni başlangıçlar da kimine göre eğlenceli, kimine göre zordur. Bu değişimlere her zaman hazır olması gerekiyor. Şehir değiştirme, iş, meslek değişiklikleri sık sık olabilir hayatında. Onları da değerlendirecektir. Mesela bakıldığında şuradan çıkan her zaman denk geldiğimiz Jüpiter çizgilerimiz yok. Görüyorsunuz. Jüpiter çizgilerimiz yoksa, güneş çizgilerimiz de zayıfsa, yani kadersel olarak, karmik olarak çok şanslı birisi değil. Ee, iyi bir irade gücü var yine aslında. Yani çok büyük parasızlıklar olacağını düşünmüyorum hayatında. Sadece bu geçiş dönemlerinde, overlap dönemlerinde sorunlar olabilir. Yani kader çizgilerinin değişim dönemlerinde. Onun dışına bakıldığında Ee, burada bilekte bilek çizgilerinin ikincisi iyi, birincisi de sağlıkla ilgili durumları yansıtıyor. Şuradaki durumda belki doğumu bir sezaryen doğumu olmuş olabilir. Yine akciğer hassasiyetlikleri olabilir. Akciğer sağlığı için kötü alışkanlıklardan uzak durması gerek. Bazı alerjik durumları da olabilir yine tozdur, bazı gıdalara karşı. Onlara da dikkat etmesi gerek. Bilek çizgileri açısından yani çok iyi de değil, çok kötü de değil. Tam dengede olması gerektiği gibi. Şimdi normalde akıl çizgisindeki bu durumların gördüğünüzde şöyleyse eğer, yani kısa bitiyorsa, yani normalde akıl çizgimiz bizim şöyle düz gelecek, şöyle gidecek. Burada ise şöyle geliyor, şurada duruyor. Şuradan şöyle gelen bir çizgiyle şöyle bitiyor. Yani istemediğimiz bir şey. Direkt bu mesela bir kırk yaşlarında direkt aslında daha pratikleşme gibi okunabilir. Çünkü dış Mars'a doğru yönleniyor, yükseliyor ve belki bu aşırı fedakarlık dönemleri bu dönemden itibaren değişebilir. Ama stres de var o akıl çizgisine karışan ve çıkan. O yüzden e, hani bu dönemlere bakıldığında hemen bakmamız gereken hayat çizgisine o kırk yaşından sonra neler oluyor? Baktığımızda aslında sağlıklı çizgimiz, stresler var gelen, e, belki ufak tefek yine durumlar olabilir. E, zihinle ilgili, baş bölgesiyle ilgili, göz, kulak, beyin her zaman dikkat etmesi gerekiyor bu organlara. Riskli durumlara girmemesi gerek fiziken. E, hiçbir zaman e, riske sokmaması gerek kendisini. Her zaman sağlamcı olup dikkatli olması gerekiyor. Ama hayat çizgimiz derin, güzel. Stresler de var. E, bu da birçok kişide var bu stresler. Hatta çok da güçlü değil yani bu stresler. Merkür çizgileri hafif kesiyor orada. Dediğim gibi ufak tefek sağlık problemleri olabilir. Onun dışında çizgimiz gayet derin ilerliyor. O dönemde biraz sadece içe doğru dönüyor çizgi. Bu dışa dönüklükten biraz daha vazgeçme dönemleri olabilir. Daha içine dönme olabilir o dönemlerden itibaren. Daha özüne dönme, aileye daha çok önem verme gibi durumları olabilir. Belki mecburiyetten dolayı veyahut da kendi ailesinin isteğiyle bir yönelme olabilir, geriye dönüş olabilir o dönemlerden itibaren. Ama çizgimiz sağlıklı bir şekilde ilerliyor. Yani bu dönemler aşılabilecek dönemler kendisi için. Yani sadece değişimlere hazır olması gerekiyor ve zihin sağlığına da her zaman özen göstermesi gerekiyor psikolojisine özellikle. Bu dış etkenlere açık olabilir. O yönden her zaman gardını alması gerekiyor, dikkatli olması gerekiyor. Şimdi soruya tekrar geldiğimizde şuradan çıkan bir dal daha var. Şöyle şu şekilde geliyor. Hatta şurada duruyor. Tekrar dal başlıyor. Burada kalp çizgisine karışıyor. Bu temasın olduğu noktalar yaklaşık orta yaşlarda yine bir sinirsel gerginlik, tepkisel davranma olabilir karşı tarafa karşı. Ama bu sağ ele geldiğimizde sağ elde geliyor. Şöyle bir karışım var. Sadece yani duygusal gerginliklerin olabileceği anlamına geliyor. Ama bunun kontrolünü sağlayacaktır bu güçlü empati yeteneğiyle. Yani bu e, sol elden gelen, yapısal olarak ailesinden gelen, yani D N A'sından gelen diyelim özelliklerle mücadelesi iyidir. Yani bu gerginlikleri fiziki temasa dönüştüreceğini düşünmüyorum. O yönden e, burada güneş çizgimiz de yine güzel. Kalp çizgisine baktığımızda sağ elde daha iyi. Akıl çizgisine baktığımızda sol elde bir tık daha iyi gibi ama burada da kısa.
O yönden de e, bir denge var. O yönden dediğimiz uyarıları dikkate alacaktır. Kader çizgilerine baktığımızda yine akıl çizgisinde zayıflama var burada da. Ayrıca baktığımızda ay tepesinde bir dolgunluk yok. Biraz düşük yani bu el yapısına göre. Venüs iyi, diğer tepeler fena değil. Ay tepesi biraz düşük. Zaten akıl çizgimiz de ay tepesine gitmiyor. Kader çizgilerimiz de genelde elin ortasından başlamış veya bilekten geliyor. Yani sadece şu dışarı doğru çıkan çizgiler var. Dediğimiz gibi hayal gücüyle ilgili bazı sıkıntılar yaratabilir. Yani tam anlamıyla faydalanamama o yönden. Yani yaratıcı kabiliyetlerin kendi kendine sınırlanması gibi olabilir. Depolanamaması anlamına gelebilir. Mesela şu kırk yaş sonrasında destekleyen çizgiler var burada. Bu dediğimiz gibi burada hayatına birisi girebilir. otuz dokuz kırk yaşlarına. Bunun da güçlü bir çizgisi var burada. E, o dönemlerde kendisini her zaman koruyan, destekleyen kendi çocuğu da var şu an. O da olabilir. Onun da hayatındaki etkisi olabilir diğer çizgilerle beraber. Yani hayatına birileri olacaktır. Yaşlılık döneminde de böyle yalnız geçeceğini düşünmüyorum. Buradaki en önemli durum kendisi için kalp ve hayat çizgisinin güçlü olması bu akıl çizgisindeki durumların üstesinden gelebilmesini sağlayacaktır. O yönden de yani panik yapılacak bir durum yok. Bazen mesela burada böyle kalp çizgisinde de benzer durumlar var. Hayat çizgisinde de benzer durumlar varsa durum daha vahim olabilir. Bu da büyük bir sorun değildir. Üstesinden gelenebilecek sorunlardır. Çünkü destekleyen diğer çizgiler var. Bunların üstesinden gelecektir. Evet, sol elle tekrar geldiğimizde burada sol elde hayat çizgisinde şöyle çıkış çizgileri var. Bunlar yine kazanç çizgileri olabilir. Şöyle çizgiler de var. Ufak tefek ince. Şikayet ettiği gibi erken dönemler biraz çok fazla bir çıkış olmamış olabilir ama e, şu mesela bir iki yıl içinde bir önde bir çıkış var. Sonrasında zaten hayat çizgisinden aşağı düşen dallar da var. Bu fotoğrafta pek çıkmamış onlar. Tek şöyle düşen bir dal var. Sol elde daha net. Yani bunlar da kazanç çizgileri. O yönden olumlu. Mesela Merkür çizgilerine baktığımızda burada evlilik çizgisi mesela çok enteresan. Burada da çok net, derin e, ve geç döneme denk geliyor. Şurada ince bir tane var ama e, çizgi güzel. Evlilik çizgileri güzel. Hatta çizginin bir tanesinin şöyle gelmesi, güneşe doğru yönelmesi. Bu da yani şanslı evlilik olabilme ihtimali var. Varlıklı biriyle evlilik, kendisi için fayda sağlayacak birisi, hayat standartlarını yükseltebilecek birisi, kendisinin şansını arttıracak birisi olabilir bu kişi. Belki ilk evliliği böyle olabilir ama bir şekilde olumsuz şekilde bitmiş. Belki erken yaşta yaşadığı için belki bu olayları ama ilerleyen dönemlerde yine böyle bir fırsat olabilir önünde. Şöyle çıkan çizgiler Merkür'e doğru giden yine ayrılık veyahut da bazı para iş kayıpları olmuş olabilir. Çünkü çokça şikayeti de var iş hayatıyla ilgili, kariyeriyle ilgili. Onların da etkileri burada görülüyor. İş hayatı ve iletişimle ilgili akuamarin taşından faydalanabilir. Yüzük veyahut da bileklik olarak, kolye ucu olarak hamali varsa ofisinde, evinde bir köşede bulundurması gerekebilir. Akuamarin taşı iyi gelebilir. Yine yakut taşlı yüzük kendisine iyi gelebilir. Güneş çizgileri zayıf. Yakut taşlı yüzük iyi olabilir. Yine burada Rahu bölgesinde üçgenler tam net oluşmuyor. Şöyle var geç dönemde denk gelen.
Biraz daha ilerleyen yaşlara denk gelen bir durum var burada. Güzel bir üçgen. Erken dönemlere bakıldığında bunlar biraz, şurası biraz zayıf. Merkür çizginin olduğu yer. Akıl çizgisinin temas ettiği yer de biraz zayıf. Yine burada da kendisi strin ve print taşlarından da faydalanabilir. Şimdi şu stres çizgisi otuz otuz bir yaşlarında yaşadığı stres çizgisinin tekrarı bakıldığında önündeki yıllarda aynı olmasa da benzer bir stres sayılabilir. Bu da kader çizgisini kesmiyor. Sadece boşta kalan bir çizgi. Diğer kader çizgilerin üzerinden geçmiyor. Sadece böyle bir çizgi. Ee, bu da yine o dönemlerde etkili olabilir ama bunun kadar etkili olacağını düşünmüyorum. Sonrasında yine bu çizgiler herkeste var. Yani büyük bir olay değil. Kendisi için üç aylık, altı aylık, en geç bir yıllık dönemler içerisinde atlatılabilir. Ee, bunlar da öyle elli yaştan elli beş yaşına kadar devam edin. Yani karamsarlığa girecek bir durum yok burada. Elinde güzel çıkış çizgileri var. Özellikle şu iki üç yıl içerisindeki olacak olayları iyi değerlendirmesi gerekiyor. Ve sonra zaten yeni başlangıçlar da burada var. Sonra kırk yaşından sonra otuz dokuz kırklarda durumlar olabilir. Bu buralardan başlıyorsa şöyle, belki daha da erken. Böyle gelen bir kader çizgimiz de var. Ve şuradakiler de var. Şu şekilde ilerleyenler. Onlar da olumlu. Mesela şikayet ettiği dönemlere bakıldığında otuz yaş öncesine, şu döneme bakıldığında mesela hiçbir çıkış çizgisi yok. Ne böyle var, ne böyle var, hiçbir şey yok. Ve kader çizgimiz var. Sadece kader çizgisi var elinde. Ama bu dönemden sonra işte bir evlilik durumu olmuş, sonra çocuk sahibi olma ve önündeki yıllarda bir çıkış olacaktır. Ayrıca kader çizgileri de çoğalıyor. Tekken ne kadar bunlar tam istikrarlı ilerlemese de bir tanesi güzel ilerliyor. Sonrasında tekrar başlayan bir çizgi var. Yani bu değişimler olacak hayatında. İki yıl içerisinde bunlar başlamış ve bu başlangıcı yapmış bir şekilde. Özellikle çocuğunuz yeni doğduysa ayrılık kararı almak bile büyük bir cesarettir. Yani bunu yapabilmek de bir iradedir. Bunu yapmış. Hatta kendi ailesiyle bile arası bozulmuş. Yapılması gerekeni yapmış olabilir kendi hissiyatına göre. Yani cesur birisi bir irade koymuş ortaya. O yönden minimum hatayla ilerlemesi gerek. Parmak uçlarına bakıldığında mesela sıvı tüketimlerine özen gösterebilir. Enerji problemleri yaşıyor olabilir şu an mesela. Sivri sayılabilir parmak uçları. Yine fizik gücü açısından da çok da güçlü olmayabilir. Önden dikkat etmesi gerek. Ama ince detay gerektiren işlerde çalışabilir. Parmak uçlarının sivri olmasıyla. Sıvı tüketimini dediğim gibi testler yaptırırsa bununla ilgili. Çünkü bunların dolgun olduğu zaman ne kadar daha dolgun, enerjisi o kadar daha iyi. Sağlık açısından da daha önemli. Yani bunlar birçok kişide böyle. Bu sıvı tüketimleri konusunda dikkat edilmesi gerekiyor. Ne fazla ne az bir denge sağlanması gerekiyor. Bunlar da herhalde testlerle belli olur.
Evet, bir okumanın daha sonuna geldik. Umarım bilgilendirici olmuştur. Eğer siz de böyle bir analiz istiyorsanız videomuzun açıklamalar kısmından bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram hesabımın linki de orada. Oradan da bana ulaşabilirsiniz. Görüşmek üzere. Teşekkürler.